Necmettin Erbakan Üniversitesi Diş, Tel, Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti bölümünde eğri dişleri düzeltmek için uygulanan şeffaf plak tedavisi hastaları diş teli tedavisinin zahmetinden kurtarıyor.
Şeffaf plaklarla yapılan tedavilerde yemek artıklarının birikebileceği bir ortam olmadığı için e, hastalar hem daha güvenli, hem sosyal hayatına daha rahat devam ediyor, hem temizlenebilirliği daha kolay. E, o yüzden hastaların hem estetik kaygılarını gideriyor hem de estetiğe ulaşırken e, daha mümkün, daha rahat kılıyor.
Eğri dişleri düzeltmek için uygulanan diş teli tedavisinin yerine uygulanmaya başlayan şeffaf plak tedavisi hastaları büyük bir zahmetten kurtarıyor.
Hani arasına bir şey girmiyor, o sıkıntı olmuyor, çürüklere neden olmuyor. Zaten normal bir şekilde her şeyi yiyebiliyorum. Ardından dişimi fırçalayıp plağı taktığım için herhangi bir endişem olmuyor, işte acaba arasında bir şey mi kaldı vesaire diye. Ya da bence şu da çok güzel bir özelliği. Diş teli braketler zaman zaman ağız içi yaralara vesaire sebep olabiliyor bildiğim kadarıyla. Ben de öyle bir etkisi de olmadı. Ne bir ağrı ne bir sızı.
Özellikle pratik kullanımı ve sökülüp takılabilmesiyle hastaya kolaylık sağlayan şeffaf plak uygulaması diş teline oranla daha estetik görünümü sayesinde üst yaş grubu tarafından daha çok tercih edilmeye başlandı. Fakültenin ana bilim dalı doktor öğretim üyesi Emine Aybüke Erdur, diş eğriliklerinin giderilmesinde uygulanan şeffaf plak tedavisinin vatandaşın diş teli olarak adlandırdığı braketlerle yapılan geleneksel tedaviye yeni boyut kazandırdığını söyledi.
Braketlerle yapılan tedavilerde ortalama tedavi süresi bir buçuk yıl. Ee, tabii anomaliye göre bu değişiklik gösterebiliyor, süre uzayabiliyor. Hastalar burada sabır gösteremiyor. Bir süre sonra artık braketlerle çalışmaktan veya erişkin hastaysa sosyal hayatını sürdürememekten dolayı e, veya çocuklarda e, braket kullanımı hastalarda sıkıntı oluşturduğu için belli bir süre sonra sıkılıp tedavi sonlanmadan bırakmak isteyen hasta olabiliyor. E, ama şeffaf plaklarda tedavi süresi bir avantaj olarak daha kısa. E, daha kısa sürede sonuca ulaşabiliyoruz.
Şeffaf plak tedavisinin hastanelerinde de uygulanmaya başladığını ifade eden Erdur, eğri dişleri düzeltmek için uygulanan şeffaf plak tedavisi hastaları diş teli tedavisinin zahmetinden kurtarıyor diye konuştu.
Bir avantaj ne? Özellikle pandemi döneminde bunu çok yaşadık. Hastalar tedavi olurken normalde her seans ortodontik tedavi için ayda bir seanslarımız olur, dört beş haftada bir kliniğe gelirler. E, tellerini değiştirerek tedavisine devam ederiz. Tedavinin ilerlemesini sağlarız. Ama braketlerle tedavi görürken bu devamlılık zorunluyken pandemi döneminde yaşadığımız süreç şeffaf plaklarla tedavi gören hiçbir hasta tedavisi ertelenmedi. Aynı şekilde devam edebildi. Ama braketlerle tedavi gören hasta bu dönemde kliniksel hizmeti veremediğimiz dönemde tedavisi durdu.